Eskişehir feci kaza. Eskişehir'de bir yük treni büyükbaş hayvan sürüsünün içine daldı, sekiz büyükbaş hayvan telef oldu. Edinilen bilgilere göre, Tepebaşı ilçesi Boyacıoğlu mahallesinde R A isimli şahıs kendisine ait büyükbaş hayvanları otlatmaya götürdü. Büyükbaş hayvanların kontrolsüz olarak tren raylarından geçişi esnasında T C D D'nin Eskişehir-Bilecik arası yolculuk yapan dört milyon sekiz yüz seksen üç bin sekiz yüz doksan beş sefer sayılı yük treni sürüye çarptı. Çarpmanın etkisiyle sekiz tane büyükbaş hayvan olay yerinde can verdi. Bu olay ile ilgili başlatılan soruşturmalar halen devam etmektedir.